Herkese merhaba. Bugün sofralarımızın o çok sevilen balığı var ya, levrek. İşte onu konuşacağız. Elimizdeki kaynakta Yemek Sözlük, bayağı detaylı bilgiler var. Amacımız ne? Levrekle ilgili en can alıcı noktaları senin için hani özetlemek.
Aynen öyle. Yani levrek dediğimiz nedir tam olarak, nerelerde yaşar, sağlığımıza faydası ne? Ve tabii mutfakta nasıl lezzetler çıkarabiliriz ondan? Yemek Sözlük'ten aldığımız bilgilerle hepsine bakacağız.
Güzel. Peki levreği bu kadar popüler yapan sır ne acaba? Hem balıkçılar seviyor, hem şefler. İşte bunu bir deşelim diyoruz. Hazırsan başlayalım mı?
Başlayalım.
İlk soru. Levrek kimdir? Nedir bu balık?
Şöyle söyleyeyim, levrek, bilimsel adı Dicentrarchus labrax, Moronidae familyasından geliyor. Yırtıcı bir balık. Rengi genelde gümüşi, parlak. Vücudu uzun, hafif silindirik. Pulları küçük, derisi de ince sayılır.
Boyutları nasıl peki? Nerede yaşar bu balıklar? Sadece denizde mi buluruz?
Çoğunlukla evet deniz balığı ama ilginç bir özelliği var. Ilıman kıyı sularını, işte kayalık, yosunlu yerleri seviyor ama nehir ağızları, lagünler gibi acı su dediğimiz hani tatlı suyla tuzlu suyun karıştığı yerlere de girebiliyor.
Aa, ilginçmiş bu. Yani adapte olabiliyor farklı tuzluluk oranlarına.
Aynen, bu da ona daha geniş bir yaşam alanı sunuyor tabii. Atlas Okyanusu'nun doğu kıyıları, Akdeniz'in tamamı, Karadeniz, Türkiye'de de Ege, Akdeniz, Marmara buralarda bolca var.
Anladım. Peki yırtıcı demiştin en başta. Ne yiyor bu balık? Menüsünde neler var?
Tam bir avcı. Hamsi, sardalya, izmarit gibi kendinden küçük balıklar, sonra kalamar, karides, yengeç gibi omurgasızlar. Bayağı geniş bir menüsü var. Bazen pusu kuruyor, bazen de bayağı aktif kovalıyor avını.
Ekosistemdeki yeri ne peki? Sadece avcı mı?
Hem avcı hem de aslında dengeleyici bir rolü var. Küçük balık popülasyonlarını kontrol ediyor. Ama tabii kendisi de besin zincirinin bir parçası. Yunuslar gibi daha büyük yırtıcılar da levrekle beslenebiliyor.
Anlıyorum, anlıyorum. Hem avcı hem av. Peki gelelim en merak edilen kısma. Lezzeti zaten tartışılmaz ama sağlığa faydaları. Yemek Sözlük bu konuda ne diyor?
Levrek besin değeri açısından gerçekten çok zengin. Öncelikle mükemmel bir protein kaynağı. Hem de yüksek kaliteli protein. Kas gelişimi, hücre yenilenmesi için birebir.
Evet, proteini biliyoruz. Yağ olanı nasıl? Genelde beyaz etli balıklar daha az yağlı olur ya.
Doğru, levrek de genellikle düşük yağlı bir balık, doymuş yağ oranı da düşük, bu da onu kalp dostu yapıyor. Ama bak, az yağlı olmasına rağmen çok kritik bir şey içeriyor. Omega-3 yağ asitleri, EPA ve DHA.
Hah, işte o çok önemli. Beyin sağlığı, kalp sağlığı için.
Kesinlikle. Kalp ve beyin sağlığı için müthiş faydalı. İltihaplanmayı azaltıyor, beyin fonksiyonlarını destekliyor. Bitmedi ama. B vitaminleri de var. B3, B6, B12 özellikle. Enerji üretimi, sinir sistemi için önemli.
Başka mineraller falan?
Olmaz mı? Fosfor var, kemik ve diş sağlığı için. Potasyum, tansiyon dengesine yardımcı. Bir de selenyum var ki o da güçlü bir antioksidan. Bağışıklık sistemini destekliyor. Üstelik eti de hafif, sindirimi kolay. Daha ne olsun?
Heh, vallahi say say bitmedi faydaları, harika. O zaman bu kadar değerli bir balığı mutfakta nasıl değerlendireceğiz? Yemek Sözlük'ten birkaç tüyo alalım.
Levrek mutfakta gerçekten çok yönlü. Eti beyaz, sıkı ama narin. Bir de az kılçıklı. Bu da onu birçok pişirme yöntemine uygun hale getiriyor. Bizim mutfağımızda en çok ne yapılır? İzgara, fırın, buğulama. Bunlar favori sanırım.
Izgara, o kokusu yeter zaten.
Aynen, ızgara o doğal lezzetini en saf haliyle ortaya çıkarıyor. Fırında yapınca özellikle sebzelerle falan daha böyle sulu, aromatik oluyor.
Peki buğulama, o sanki en sağlıklısı gibi duruyor.
Evet, muhtemelen en sağlıklısı ve hafifi o. Balığın besin değerini ve o ince lezzetini en iyi koruyan yöntem buğulama. Bir de tuzda levrek var. O da özel bir teknik. Balığın bütün lezzetini içine hapsediyor. Daha pratik bir şey istersen filetosunu çıkarıp tavada hafifçe sotelemek de harika oluyor. Çok hızlı.
Hepsi birbirinden güzel duruyor. Peki pişirirken dikkat etmemiz gereken püf noktaları var mı? Kaynağımızda bunlardan bahsediliyor mu?
Tabii ki var. Birincisi ve en önemlisi tazelik. Balık alırken gözleri parlak mı? Solungaçları canlı kırmızı mı? Derisi gergin mi? Kokusu taze mi? Bunlara bakmak şart.
Tamam, taze balığı aldık. Pişirirken neye dikkat?
Eti narin dedik ya, o yüzden aşırı pişirmemeye özen göstermek lazım. Çok çabuk kuruyabilir. Rengi böyle matlaşıp opaklaşınca tamamdır o.
Anladım, kurutmamak lazım. Peki lezzetlendirme?
Limon, sarımsak bunlar zaten klasik. Taze otlar çok yakışıyor. Kekik, biberiye, defne yaprağı harika gidiyor. Bir de küçük bir tüyo. Piştikten sonra hemen servis etme, şöyle bir 2-3 dakika dinlendirirsen suyu içinde kalır, daha lezzetli olur.
Oo, bu iyi bir ipucuydu, teşekkürler. Şimdi bu kadar sevilen, lezzetli bir balık olunca tabii sofralarımızda sık sık görmek istiyoruz. Ama bu popülerlik başka bir konuyu da akla getiriyor sanki. Sürdürülebilirlik meselesi.
Maalesef, evet. Levrek hem ticari olarak çok değerli hem de amatör balıkçıların gözdesi. Bu da doğal olarak popülasyonları üzerinde bir av baskısı yaratıyor. Aşırı avlanma, yasa dışı avcılık bunlar ciddi tehditler.
Yani dikkat etmezsek gelecekte levrek bulamayabiliriz mi diyorsun?
E tabi risk var. O yüzden sürdürülebilir balıkçılık çok ama çok kritik. Yani balık stoklarının kendini yenileyebilmesine olanak tanıyan, gelecek nesillerin de bu balıktan mahrum kalmamasını sağlayan yöntemler kullanmak şart.
Ne gibi yöntemler bunlar mesela?
İşte avlanma kotaları konuluyor. Yani belli bir miktardan fazla avlanamıyorsun. Minimum avlanma boyu belirleniyor. Bu da balıkların en azından bir kere üremesine fırsat tanımak için önemli. Bir de üreme dönemlerinde av yasakları oluyor.
Bunlar popülasyonu korumaya yönelik adımlar.
Anladım. Demek ki biz tüketicilere de iş düşüyor. Balık alırken kaynağına dikkat etmemiz lazım. Sürdürülebilir yöntemlerle avlanmış veya işte kontrollü çiftliklerde yetiştirilmiş olanları tercih etmek gibi.
Kesinlikle öyle. Bu bilince sahip olmak, bu değerli kaynağı korumak hepimizin sorumluluğu aslında.
Çok doğru. Özetlersek, levrek hem müthiş lezzetli hem çok besleyici, mutfakta da bize harika seçenekler sunan bir balık ama diğer yandan da korunması gereken kıymetli bir doğal kaynak.
Aynen öyle. Ve belki kapanışta aklımızda kalması gereken bir düşünce. Levreğin hem tuzlu suya hem de acı suya, yani nehir ağızlarına falan uyum sağlayabildiğini konuştuk ya. Bu adaptasyon yeteneği acaba iklim değişikliği gibi, kıyı ekosistemlerindeki değişimler gibi zorluklar karşısında levrek ve benzeri türlerin gelecekteki dayanıklılığı hakkında bize ne gibi ipuçları veriyor olabilir? Bence üzerine düşünmeye değer bir soru.
Gerçekten de düşündürücü. Evet, bugünlük bizden bu kadar. Levrek hakkında ve tabii daha birçok lezzetli konu hakkında daha fazla bilgi, tarif ve ipucu arıyorsan bu derinlemesine incelemede de faydalandığımız yemeksözlük.com'u mutlaka ziyaret et. Sosyal medyada da Yemek Sözlüğü takip edebilirsin. Harika içerikleri var. Tekrar buluşmak üzere, afiyetle kalın.